Arkadaşlar 40 abone için çok teşekkür ediyorum. Bu benim için büyük bir hayaldi arkadaşlar. Ama şimdi gerçekleşti, artık 40 abonem var. Bu arada yeni yılınızı kutlayamadığım için özür dilerim. Yeni yılınız kutlu olsun çünkü kutlayamadım. Video falan da atamadım uzun süre boyunca. Çünkü YouTube'da bir sıkıntı var. Video gitmiyor. Artı bazı videolarda sıkıntı var. Yemyeşil falan görünüyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, 40 abone için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım kanalımız yakın zamanda 40 abone üstüne falan çıkar. Yalnız fark ettiyseniz kanalım demiyorum, kanalımız diyorum. Çünkü bu kanal yani FBI hepimizin kanalı. Bütün abonelerimin, bütün 40 abonelimin kanalı. Size cidden çok teşekkür ediyorum. Büyük hayalim tabi ileride 100.000 falan olmayı çok istiyorum ama şu anki 40 bana yeter. İleride eminim ki cidden <laughs> kanalımız FBI 100.000 aboneye ulaşacak arkadaşlar. Tabi siz de videolarımı like atıp kanalıma da abone olursanız. Hadi şimdilik bu kadar. Çok görüşürüz. Yalnız dediğim gibi video atamayabilirim. Bu videoda gidemeyebilir. Hadi.